Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk.
Cümleten sel Cümleten selamünaleyküm. <laughs> Lafını bölmüş gibi oldum ama.
Bugün de şapkalarımızı hem dağıttık şöyle. Buğdayımız gelmiş.
Evet, bugün buğday dolduruyor.
Onu dolduracağız. Doldurmaya başladık şöyle.
Bu ne yapılacak diye soran olursa yediğimiz bulgurların buğdayları, biz bunu kendimiz elimizde yetiştiriyoruz. Normalde ekmezdik ama bu sene ektik. Gördüğünüz gibi torbalı yok.
Evet.
İsteyen olursa birazını satacağız, birazını da e, kendi bulgurumuza kullanacağız. Bu senelerce durabilir. Hiçbir sıkıntı olmuyor değil mi?
Aynen.
Hiçbir şey olmuyor yani. Şimdilik bulgurumuz var.
Yapma oğlum babacığım.
Artık bulgurumuz bitince e, yıkayacağız, temizleyeceğiz.
Bunu değirmene götüreceğiz arkadaşlar. Orada yaptıracağız.
Ne yaptıracağız?
Temizlettirecek. Şimdi normalde şimdi çalkalayacaktık da babam gerek yok dedi.
Normalde elimizde biz yapacaktık, çalkayacaktık. Babam da gerek yok dedi. Değirmene götürüp uğraşmayın dedi.
Şimdi dolduruyoruz Cansu'nun. Aşağıdaki katkı evimize kayacak.
Evet.
Zamanı gelince kullanacağız inşallah. Bugün düğün yok, boşluk. Bu işi bulduk. Bu iş yapıyor.
<laughs> Ee, vallahi Allah benim yüzüme bakıyor arkadaşlar.
Ondan sonra ineğimiz saydı.
Bir geldim, Allah'ım dedim, ortada buğday var. Bir de baktım Hasan boşmuş yarın. <laughs> Eyvallah.
İşine geldi değil mi?
Karı koca yaparız işimiz dedik. Sağ olsun o da yardım ediyor bana, beraber yapıyor.
Evet başladık. Bunu çekeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra pazarımız falan var. Pazara gidilecek. Ufak tefek işlerimiz var. Onları halledeceğiz bugün de inşallah.
Evet.
Ondan sonra elma saklama oraya doğru gidecek. Orada avarlar varmış. Onlar şey yapılacakmış. İçindeki otlar alınacakmış. Oraya gideceğiz beraber.
Bahçenin otu alınacak.
O zaman yavaş yavaş çalışalım.
Otlandı yine bahçemiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım dolduralım. Doldurmaya devam arkadaşlar. Şöyle toplaya toplaya dolduruyor. Süpürgemizle topluyoruz, sonra dolduruyoruz.
Fazla doldurmuyor arkadaşlar, ağır olmasın diye. Böyle düzmek de kolay. Taşıması da. Torba var nasıl?
Aynen, torba tek. Ben böyle şeyleri pek severim. Geçen sene de böyle arpa doldurduyduk. Gecenin birine kadar doldurduyduk. Hayatımızda yumurta. Niye geçen sene hayattaydı Cansu?
Hı
Kapımı açtım.
hı. Nasıl geçen sene hayatta?
Geçen sene miydi? Ondan önceki sene miydi? Şöyle un serpiyorduk da doldurduydum.
Hı?
Ondan önceki sene oldu.
Normalde şey de.
Sesimiz uzak mı gidiyor ki? İzleyicimiz var dedik. Geçen sesimiz geliyor.
Ee, gel. Ses geliyor mu? Yok.
Sesi mi ses?
Şöyle biraz çevireceğim.
Şimdi oldu benim torbalar. Şuradan torbalar temizlesem yanıma koysam iyi olur.
Beş torba, beş altı torba. Beş torba saymıyorum bunlar. Yarın alayım.
yirmi torba olur. yirmi de geçer bakıyorum.
Tamam. Çok olsun az olmasın.
Ha?
Çok olsun az olmasın diyorum.
He. Nereye gidiyorsun ya?
Sonra devam ederiz artık.
İstersen şey.
Evet arkadaşlar, şuraları görüyorsunuz, kaldı mı bir şey kalmadı. Biraz süpürülecek. Tabii kardeşim de geldi, beraber çektik sağ olsun.
Evet değerli dostlar.
İkimiz <laughs> azıcık terledik ama.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok yoruldum.
Umarım hepiniz iyisinizdir. Öyle bir uğrayayım dedim Hasanlara. Onlar da buğday dolduruyorlarmış.
<laughs> Naris'ten selam verdi, boş çıktı arkadaşlar bana.
Senin canın sağ olsun.
Allah.
Ondan sonra buğday ortada mı dursun götürelim mi derken Hasan'a bir kasat dedim çekelim. Buğday çektik şimdi içeri, sıkıntı kalmadı.
Kazası gitti.
Aynen.
Evet. Hasan'la beni çekecektik.
Şans da doldurdu, kaldırdı.
Eniştem yetişti, Allah razı olsun.
Cansının yerine ben çektim.
Babacan da yorulmuş, o dinlendi, ona değdirmedik.
Biz de Ömer'ine oturuyor.
Babacan zaten hayatından bezdi kalan iyice. Babam iyice oturdu mu babamın uykusu geliyor kalan.
Babam bizmiş bizmiş yok.
Almaya benim işim yok.
Allah.
Davarlar da gittikten sonra babam da.
Babam bir şey alacağım dedim. Hiçbir şey aldırma buna Hasan'ım. Bu istediğini olmuyor bu. Gidiyor yok.
Bana da daha engel oluyor. Bir şey alacağım dedim, bana da daha arkadaşlar babam her zaman engel oluyor.
Geliyor.
Daha var dedin yoruldun. Yok
Ama kolay değil bak,
Kaç,
dedin yoruldun yani.
hakikaten zor iş.
kaç yaşına bakayım aklıma ne?
Gitti kalan işte.
Bir daha mı dünya gelir?
Zor iş bak, zor. Gerçekten zor iş.
Esas o.
Arkadaşlar ben bir daha dünya gelmeyeceğim.
Koyunu satacak arkadaşlar.
Hayatım, hayatımı yaşayacağım.
Koyunu satacak.
Kışın yatacak.
Babası hayatını yaşıyor.
Evet, kışın biraz dinlenir.
Canınız sıkıldı mı? Arada gelin benim koyunla gülersiniz.
Evet.
Aynen.
Canınız öyle ettiğinizde daraldı mı?
Ufak tefek
Samanla basmak istedim mi canınız gelirsiniz benim orada.
Evet.
Hani
He.
Saman işini sevmem ya.
unutmayın.
Saman da gütmeye gelirim de saman.
Ben yaparım işte. Sıkıntı yok.
Diyorum öyle ettiğiniz zaman saman ortada bassak dediğiniz an mesela
ufak bizim
Değil mi?
canınız sıkıldı.
yani kötüler mötüler kalırsa şöyle
Hay biliyorsunuz da sürü oldu. Ahır da orada getiririm ben güderim. Ne olacak sanki?
Kışın yerik bir şeyiz.
Kaç tane koyacağım yani işte oraya.
Ne lan?
Kuzulardan diyorum şöyle.
Olur ya, niye olmasın?
Canımız istediğinde
He. Sizinki benimki ya, siz kestiniz ben de yiyeceğim.
Durum böyle arkadaşlar. Şimdi şimdi kahve içecek arkadaşlar.
öyle.
Olur olur, niye olmasın?
Bizde, bizde olan sizde olur.
Aynen. Zaten havutlar matlar yıkacağım bunu, ahır küçük geliyor. Bir tarafı kuzuluk, bir tarafı şey yapacağım. Davarlık yapacağım. İnek havutları var ya, iki taraflı orada.
He.
Evet.
He, onlar daraltır.
O dünyanın
Biz de oradaki ahırdaki kırdıydık.
Biz öyle ettik de şu ahırınkini.
Evet dostlar. Pazara falan gittik geldik babamla. Oradan Belber'e uğradık. Bir tıraş falan olduk babacanla. Şimdi o koyunların yanına gitti. Biz de annemle, Cansu'yla, Yüksel'le, Ömer'le elma saklama oraya doğru gideceğiz.
Evet.
Ana arkana bak, düşen bak.
Kuyu mu kazdın oraya?
Evet, düşün orada diyor, bak diyor.
Yüksel de oraya kuyu kazdın. Bayağı da büyük kazmışsın da.
Seyran'dan ikisi kazdılar.
Öyle mi?
Evet.
Kendinden düşme Yüksel sonra ha.
Eyvallah.
Yüksel'e de değerli ablamız şapka göndermiş. Göster şapkanı.
Ha seni test yiyor.
Harri. Acayip yakışmış la. Lambası da var la. Akşam yanacak mı?
Yedim yanıyormuş orası.
Akşam da yanacak. Değil mi? Sevdin mi? Ablana bir teşekkür et bakalım.
Teşekkür ederim abi.
Gel, teşekkür ederim abla de. Sağ ol de.
Tamam.
<laughs> Abla de. Büyüğün ama. Kocaman ablamız. Düşünmüş Yüksel'imi Ömer'imi sağ olmuş, Allah razı olsun.
Resim oldu.
Şimdi ne olacak anne? Elma saklamın orada.
Bu gördüğünüz otları koparacak kaçacak.
Evet, otlar koparacakmışız duyduğunuz gibi.
Bir ot çıkmış şey biberlerin içinden.
Sonra geleceğiz, ineklerimiz falan var. İneklerimizden bir tane ineğimiz var, onu sayacak.
Evet.
Bugünümüz de böyle geçiyor bakalım. Yarın sünnet düğünümüz var. Yüksel şeyin İbrahim'in.
<laughs>
Ona gideceğiz. Orada olacağız.
İnşallah zararsız yer.
Sonra Nevşehir'de bir düğünümüz var. Akhisar'da düğünümüz var. Yavaş yavaş devam ediyor.
Allah'ım kurban olduğum Allah'ım cümlene zarar vermez.
Sonra bayram geliyor zaten. Amin cümlemize inşallah.
Şu Ömer'in şeysini al orada.
Evet dostlar, şimdi bindik arabamıza.
Hiç işim görünmüyor.
İllene illene gidiyor.
Baba, boğazım iyi değil.
Niye babam?
Niye ki? Ağrıyor mu yoksa?
Ağrıyor mu boğazın?
Yok.
Ne?
Ne oluyor ya? Dondurma mı istiyor canım?
Yok.
Ne ya?
İstese onu diyorsa.
Hapsıyorum ben.
Ha, tıskırıyormuş babası.
Hapşırıyor musun sen? Hastasın hasta.
Grip grip.
Yok baba.
Hı.
Ben
Ömer'de grip, o da grip.
Gripsin babam işte.
si
Burnun da akıyor, nezle olmuşsun sen.
ağzımda si
Balgam var ya, onu diyor balgam.
<laughs> Anlatamadı arkadaşlar kendini.
Anladım abi. Oğlum yine de anla diyorum.
Senin önünde kapatıyorum da şöyle. Süsler.
Boğazına balgam var.
Baba iyi misin?
Oraya gideceğiz arkadaşlar şimdi ablam orada bahçeyi de düzenlesinler, dolaşıp geleceğiz inşallah.
Evet inşallah.
Camlarımızı açalım, klimaya çok kızdı.
Yine açsan Hasan.
Hmm, çok şey yaptılar.
Çocuğa gidiyor.
Camı da açmaya ama toz ne hep toz.
Canım da. Bu yanda bakıyormuş böyle.
Görmedim ki. Görmedim.
An o
Durum böyle dostlar.
o teli kime takacak?
Bahçe yaparken görüşürüz o zaman. Evet dostlar. Demiş koya geldik şimdi. <laughs>
Elmas. Onu kula dökelim.
Ey bacım.
Ondan sonra.
O mendiller gelsin.
Elmas ablamla İlkay ablam da burada temizlik yapıyorlar. Vargın Uygurlar yarın sünnete hazırlanıyorlar bu cankanlarda.
Hoş geldiniz kardeşimin YouTube kanalına değerli takipçilerimiz.
Hoş bulduk.
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Selamun aleyküm.
Hah.
Daha akşam pek olmadı bacım. Daha iyi saat.
Günaydın mı diyeyim? Günaydınlık da geçti. Hayırlı günler.
İyi günler. İyi günler ha.
Hepinize hayırlı günler arkadaşlar.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Aynen.
Vallahi iyiler herhalde.
İnşallah iyisinizdir hepiniz.
Bacı arkadaşlar deyince kendim okula gitmiş gibi hissettim. Günaydın arkadaşlar.
Neydi?
Sağ ol. Türk'üm, doğruyum.
Değil mi? Çalışalım. Şimdi bahçe temizliğine geçiyor arkadaşlar. Size kolay gelsin. Hadi bakalım.
Sağ ol.
Elmas sen bırak ben bahçeye gidelim o zaman.
Bacı bunlar dursun burada.
Sen orayı sil gel.
Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ ol, hoş geldin.
Ne olacaksınız şimdi siz?
Bunlar nasıl otlanmışlar?
Vallahi ne ölecek? Evin işini bitirdik, buranın işine geldik. Orayı hak ettik, buraya geldik.
Biber temizleyeceksiniz değil mi?
He, ot yolacak.
Ee.
Ben de iyice salata kurdalayım. Taze varsa bakın bir.
Al da iyi var.
Severim şöyle alıp inmeyi. Kabaklarını hem görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradan karpuz da çıkmış. Salatalıklar buldum arkadaşlar. Salatalığın yeri.
Bir tane ne edelim? Şeyi götürelim, ileyelim.
Bir tane var arkadaşlar da. Neyse yiyeyim bari. Bir daha yiyecek değilim ya diyor. Hı hı. İyi de tazeymiş. Topladınız mı burayı? Yok burada hanım iyi bir salata yok.
İki üç tane, iki çok. Vallahi cicidi yarın yarın ıslandı ya. Toplanmış. Bunlar büyümüş, o küçük işte o.
Bir tane buldum arkadaşlar burada. Mavi bitmiş oğlum babam burada salata koymamış. Bir tane buldum. Daha önce yediğim küçük daha tatlıydı arkadaşlar. O iyi tazeymişmiş.
Şurada bir tane daha buldum onun gibi. Küçücük. Mısırlar da bayağı büyümeye başlamış arkadaşlar. Yarın mısırlar da olur. Közleyeceğim onu da. Bahçenin her şeysi iyi oluyor aslında ama annem bili yedi bahçenin. Onun için bahçeyi ben pek şey etmiyorum.
Hasan oğluna bir sandalye getirdim otursun yanımıza.
Dolan o zaman anneciğim.
Burası da ablamın kafesi. Murat abiye yaptırdı bunu. Buyur.
Bizim bahçenin salatalığı duruyor.
Öyle mi? Ayrı mı sizinkinin bura?
Tabii canım.
Ha.
Bacım pişirmemiş. Ben pişirdim de dünya pişirip duruyor bir borusu. İlkay bacım gelince yesin diye.
Dayı köpekleri satayım sana. Köpekleri satayım sana diyor.
Ben de burayı diyorum sizin şimdi anne.
Köpek mi satacağım ha?
He. Tanesini on lira ver.
Ayıp diyorsun ha, ben sana sattım bana.
Ama giderim bak.
Şöyle dayı. Bak ben köpekler düzelmiş.
Giderler mi?
Güzelmiş mi diyor.
Bir de bak ben salatalık duruyor mu?
Bir tane buldum oradan da. İyi olmuş, iyi maşallah büyümüş de.
Nasıl mamalar?
Hmm. Katlar görüyorsunuz arkadaşlar, verdiğimde küçücüğüydü.
Bu acayip sinirli ya. Lady'nin Lady'yi ekmeği kıskandı mı? Çiçeği kırılmıyordu, taşı ıstırıyor. Şu tasmanın kenarını görüyor musun dayı? Ayıp.
Hmm, kafası da güzel olmuş. Hani babasına çekmiş tabi. Yaz geldi ya, tüy attıklarından zayıflamış biraz.
Hmm. Yarın onlar alır kilolarını.
Leydi'ye bak dersin Leyla'yı.
Uzamış lan, iyi olmuş.
Parazit vuralım mı dayı bunlara?
Ha?
İş tut parazit gerekir mi?
İyi olur ya, o zaman hastalık gider de iyi düzelmiş, bayağı iyi olmuş.
Vardı, istersen getiririm de vurarım.
Gidi oğlum benim olmam.
Kıstırır mı sen?
İş zaman el ayağım, elim ayağım ne mıstırırlar.
Daim vurur. Daim öldürür valla.
Babam, babam dün şey yıkıyordu köpekleri.
Bir ahırı yıkadık süpürdük sildik. Ev bile süpürmez.
Sen ne oluyorsun elmasın burada?
Diyorum kardeşim ciğerim bunu yine stillediydim o da hep biber biber.
Bu neymiş böyle? Biberler çıkalı bir sene oldu kuzum biber.
Oldu bunu sonradan ektik ya.
Niye ektiniz?
Sarımsağın yerine boş kalmasın dedik. Bunu ektik. O da olan şeyi verdi otu.
Olacak mı ya bu?
Hadi niye dışarı gel de bir yiyelim hadi.
Bence bu bence bu olmaz ya.
Diyorsun.
Ne
Biberleri olunca ben sana derim kardeşim gördün biberlerimi diye.
ne bileyim giy ya, onun için diyorum. Şurada da nohut mu var?
He hadi topla da bir ye.
Var mı nohut?
Var var.
Akşam bizimkiler yemişler, bana neyime ayırmamışlar.
Ha. Ya kim?
Bir baktım pür, pürü kalmış bana da.
Ha.
<laughs>
Hadi yükselle gidin de yolun gelin hadi.
Şemsiyemin başlığını getirdik akşam düğün salonunda. Çocuklar almış atmışlar ya. Ona bakmayacağım.
Ha, bizde var başlık.
Ha?
Bizde var başlık.
Ondan olmaz ki sizde.
Niye?
Alt şeysi de büyük olandan bendeki şemsiye.
Ha, iyice büyük.
E, büyüğün kıvratmasını almışlar çocuklar. Ne yapacaklar?
Niye bakmadınız da?
Arabanın arkasındaydı.
He.
O da çocuklar oynamış.
Ora bakaydınız düğünün olduğu yere.
Bakacağım. Gel lan gidelim hadi.
Nereye dayı?
Düğün salonuna oraya bakalım. Neyse dostlarım, bugünlük de videomuz böyle oldu. Ben biraz sonra daha salatalık, nohut yiyeceğim. Bugün karnı doyuracağım burada.
Arda altına bir başka pantolon giy oğlum.
Videomuza like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Nohut toplayacak daha Hasan, nohut.
Öyle mi?
He.
Onu ayrı şider kalan ya.
Hadi bakalım.
Yarın kişiyi atarım ya da akşam atarım arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Sizleri seviyorum.